Durun durun bak size ne göstereceğim.
Girsene.
Dur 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 dur. Bir şey göstereceğim, iki saattir gösteremiyorum bak. Oğlum bu adam çok komik bak.
Konuşmayan sonra yalnızım ben diye ağlayan birini görüyorsunuz.
<laughs>
Alkış alkış alkış. Hoş geldin. Hoş bulduk. Gerçekten yalnız mısınız? Evet yalnızım. Bu storyler gerçek o zaman. Yalnızım dost.
Oğlum bu adam Kenan'a benziyor. O çok komik. Kabul et, kabul, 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 kabul. Nereye kapatıyoruz? Ben de Dust ikiye veriyorum beyler.
Evet.
Lan amına koyayım, ne yapıyorsunuz lan burada? Bana yazmamışsınız amına.
Biz sana mı yazacak?
Yazmadık zaten direkt.
Özel şey misin sen?
Evet, evet özel ö- özelim ben.
<laughs> Emir geliyor musun?
Doğru engel.
Nereye?
C S'ye.
Anne.
Oğlum öyle deme adama ya.
Keleş atsana bir keleş at.
Nereye gidiyoruz? Ben kurmam, kurmam, ben kurmam, ben kurmam, ben kurmam.
Go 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 go.
Gel gel gel. E, flash atın bana, flash at.
Flash mı var oğlum, almadım ki.
Flash at.
Çık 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 çık. Beni blokluyorsun, beni blok. Oğlum o ne geldi bana vurdu ya. Iiii. Oğlum dur dur, girme oraya, oraya.
Abi aa <laughs> öldüm.
Gerizekalı. Ay keleş gel.
Bombayı ver.
Lan.
Bombayı ver, öldürürüm seni. Bombayı ver. Bombayı ver, öldürürüm seni, öldürürüm. Bak bombayı ver. Bombayı ver diyorum iki saattir, bombayı vermiyorsun. Bana mı dedi onu? Onu bana mı dedi o? Beklersin geceleri. Gel gel. Gel burada burada adam burada adam burada adam burada. <laughs> Oğlum niye bu kadar kötüsünüz beyler ya?
Ener Ener. Bak.
<laughs>
Allah.
Eşek herif gerizekalı.
Oğlum ne kadar kötü oynuyorsunuz lan. İnanamıyorum beyler. Geldi geldi adam geldi. Oğlum niye önüme geçiyorsun ya?
Bana iyice. Aa, öl öl.
Kim sıktı bana? Bana kim sıktı?
Öldür, bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Bana kim sıktı? Kim sıktı bana?
Bir canı var, bir canı var.
Bana kim sıktı?
Canı var.
Eşek herif.
Adam öldüm ben. <laughs> Geri zekalı adam öldü.
Vay amına koyayım.
Bekle bakayım çekiliş açıklandı mı? Arkadaşlar Discord sunucumuza gelirsiniz abi. Bazen e, çekilişler yapıyoruz.
Aa ben ben Abi ya oğlum ben adam o kadar kazanmıyorum.
Tebrik ederim. Arda. Bekleyin abi. Abi bekleyin iki dakika bir şey yapacağım. Arkadaşlar Discord sunucuma gelirsiniz abi. Arada çekilişler yapıyoruz. üç ayda bir olmak. <laughs> Bak bak bak.
Yan. Oğlum.
Ha bayın lan.
Aa bal bal bal.
Bekle kaç dakika yedim? Kaç dakika yedim?
Bayıldı.
Kaç dakika yedim? Bakayım.
İki saat yiyorsun genelde.
yirmi dört saat. Saat.
İki saat yiyorsun genelde.
Bakayım.
Eşek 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 eşek.
otuz dakika yemişim, otuz dakika yemişim. Lan bok gibi oynuyoruz zaten. Çık artık şuradan ya.
Öldüm beyler.
Yarım saat ban yedim senin yüzünden.
Aga tamam.
Gelemeyeceğim. Video burada bitiyor arkadaşlar Kenan yüzünden.
Değil mi?
Kenan aşağıda linçle. Bakın verdik abi çocuğa. Hayırlı olsun kankam. Tamamdır abi, verdik. Dediğim gibi abi siz de arada gelip çekilişlere katılabilirsiniz.
Nerede?
Aynı şeyi kurguyu tekrar yapalım, aç. Arkadaşlar C S G O silah kasası var arkadaşımın. beş bin lira verecek enayi varsa e, Instagram'da yazsın. Ben L G S sonuçlarımı paylaştım ya,
Evet.
Evet zaten.
herkes dalga geçiyor benimle. Beyler o kadar kötü mü lan?
O kadar kötü.
<laughs> Evet kötü olmuş.
Oğlum o kadar kötü değil ya. Bak biri şey yazmış.
Eşek herif.
Abi bu ne, nasıl üniversite <laughs> okuyorsun yazmış oğlum ya.
Okuyor mu?
Okuyorum. Bölümünde okuyorum ben.
Üniversite mi okuyorsun?
He.
Ya ağzını yüzünü.
Beyler ne haber?
Haber.
Sussana kanka.
Haber.
Kanka L G S nasıl geçti? Ben iki yüz elli puan yapmışım. İyi mi sence? Kötü mü? Niye kötü ki kanka? Benim listem yüz elli puanla alıyor.
Kötü.
Tarla başında okul var biliyor musun kanka?
Oğlum bu niye bunu güçlendirmemiş bu şarkı güçlendirmemiş?
Tarla başında okul. Gelin baba gelin.
Eleman diye amına koyayım.
Burada şu an bizi kimse bulamaz beyler. Ha, sıkıştır beni, sıkıştır beni.
Adam adam çıktı amına.
Sıkıştır beni. Taktiği gördün mü? Beyler Kenan niye konuşmuyor?
Ağzına sıktım amına.
Kenan kısa yazıyor, Kenan kısa yazıyor, Kenan kısa yazıyor.
Yok aga olmaz.
Oho.
Oo, <laughs> ben, ben bunu öldüreceğim de göreceğiz.
Haydi oyun oynayalım.
Beyler kafam ağrıdı, kafam ağrıdı, beyler kafam ağrıdı, beyler kafam ağrıdı.
Yeter la oğlum, susun la.
Alo.
Alo.
Video çok kısa oldu, bir espri yapsan uzasın.
Ne tarz bir esprisi?
Temel fıkrası anlat.
Ha. Temel bir gün evin damında damı akmasın diye çatıdaki kiremitleri tamire çıkmış. Tamir ederken birden ayağı kiremite takılıp ikinci kattan aşağı düşmüş. Temel'i aşağı düşmüş halde gören komşusu Dur Dursun hemen olayı yerine koşarak Temel'e yardım ederek onu yar yerden kaldırmış. Temel önce bir üstünü başını temizlemiş ve sonra sıra Dursun. Ee, Ula Temel ne oldu? Nasıl bu hale geldin sen? Temel vallahi Dursun ne olduğunu bilmiyorum ki. Ben de senin gibi burada buraya yeni geldim demiş.
<laughs>